Masa örtülerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Almina masa örtüsü takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Almina masa örtümüz 26 parçadan oluşmakta. Linen kumaştan üretilmiş, leke tutmama özelliğine sahip. Kendinden ışıltılı, parıltılı bir yapısı var. Gerçekten gösterişli bir ürün olmuş yine. Fransız güpür dantel detayı hem runner'ımın kenarında hem peçetelerimin hem de masa örtümün kenarında yer almakta. 12 adet peçetem var, 1 adet runner'ım var, 1 adet de masa örtüm var 160-220 santim ebatlarında. Hemen peçetemi yakından göstermek istiyorum. Bakın güpür dantel detayı, gold rengi ipten işlemeli, ışıltılı, harika. 12 adet de yüzük şeklinde ve inciden oluşan peçeteliğim var. Yemek sofralarınızı gerçekten süsleyecek, gelen misafirinizi kıskandıracak harika bir ürün olmuş yine. Ürünümüzün rengi cappuccino rengi, bir de burada yer alan diğer rengi gri rengi de stoklarımızda bulunmakta. Evet, ürünlerimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.